Şu an seramikte hala pişmesine devam ediyor. Kore çorbamız. Bu çorbanın ismi ya şunda. İsmi bir şeydi ama şu an çeviremiyorum. Maalesef Korece yazıyor. Şöyle yemeğimizi yiyoruz. Burada ıslak mendilimiz ya da baharat sanırım. Böyle ön mezeler geliyor bu şekilde. Pirinçli falan soya soslu bir çorba. Yumurtası ortasında yumurtası var. Hala pişmeye devam ediyor. Baharatı mevcut. Ve bu da enginar gibi bir şey. Evet, bu da enginar gibi bir şey. Turşu gibi güzel bir tadı var. İlkin ne olduğunu anlayamamıştım. Şunu bir çevirsen çorbanın ismini söyleyeceğim. Yok. Çeviri programında. Thank you. Evet, bu da geldi. Şöyle göstereyim ben size.
Fasulye filizi.
Bu ne olduğunu söyleyeyim ben size. Fasulye filizi, guk, pirinç ve bir grot biber tabancası, köfte 4 adet. Ankası. Değişik bir şekilde <laughs> çevirmiş. Başka bir isim vardı şu an çevirdiğimde ama neyse.
Biber tabancası.
Pirinçli falan, tabancalı falan bir güzel bir çorbamız. Kore usulü yemekler kesinlikle tavsiye ederim. Yani hamburger ya da KFC yemekten çok çok daha iyidir. <laughs> Herkese, hepimize afiyet olsun.